Merhaba arkadaşlarım. Yeni bir slime videosuyla işte yeniden karşınızdayım. Hemen unutmadan kalbimi önce bir göndereyim. Canlarım, canım arkadaşlarım, bütün kalbim sizindir. Hadi kabul edin. Ve bir de kalbin yarısı lütfen. Bir bu taraftan, bir bu taraftan. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Bu video birazcık A S M R videosu olsun. Hep öyle diyorsun Gül abla ama hiç susmuyorsun dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlarım. Ama bu videoda gerçekten makyaj malzemelerim bayağı bir yoğunlukta gördüğünüz gibi. Bu sefer yine bir challenge yapacağız. Hatırlarsınız arkadaşlarım, geçen haftalarda yaptığımız şeffaf bir slime vardı. İşte bu slime'ı tutkalsız, boraksız, polivinil alkolle yapmıştık. Birlikte hazırlamıştık. Tutkalsız, boraksız P V A tozuyla sadece ılık su, renü ve bir miktarda karbonat ekleyerek muhteşem güzel şefşeffaf, tutkalla yapılmış kadar clear olmasa da yine de şeffaf arkadaşlarım, değil mi? En azından tutkal ve boraks kullanmadığımız için içimiz rahat rahat oynayabiliriz. Hemen koklayacağım sizler için. Hiç koku yok. Gerçekten sanki şu anda bu bir e, şu borcamın devamıymış gibi. Ben öyle hissediyorum. Günlerdir evimizde. Üzeri streç filmle böylece bekliyor. Ara sıra açıyorum, kontrol ediyorum ve hiçbir koku yok arkadaşlarım. P V A tozunu aileleriniz müsaade ediyorsa tabii onlar da araştıracaklardır mutlaka. Daha sonrasında kullanabilirsiniz. Tutkala alternatif olarak şöyle, hani tutkal bulamıyorsam polivinil alkol mü bulacağım diyeceksiniz. Çok doğru. Ama arkadaşlarım çok bereketli, biliyorsunuz. Bunu ben bir buçuk yıldır kullanıyorum. Bir türlü bitmek bilmedi. Ve bu aralar sıkça da yapıyorum. Hala almış olduğum poşetin yarısındayım. Evet, bu kadar keyif yeter arkadaşlarım. Çok özür dilerim. Güya ne demiştim? A S M R rahatlama videosu olacaktı. Çünkü şeffaf slime'ı süslerken muhteşem güzel renkler kullanacağım. Bu malzemeler bir de kozmetik malzemesi ise daha keyifli olacağını düşünüyorum. O yüzden susuyorum ve artık şu şeffaf slime'ı renklendirmeye başlıyorum. Şimdi bir challenge'dan bahsettik. Hay Allah, susamadım değil mi arkadaşlarım? Slime'ı ikiye böleceğim. Yarısı farlarla süslenmiş olacak. üç paket farım var. Diğer yarısı ise burada görmüş olduğunuz bütün rujları, lip balmları hepsini kesip o şekilde renklendireceğim. Challenge'ımızın sonucunda sizler karar vereceksiniz ki hangisi daha güzel oldu, hangisini daha çok beğendiniz, favoriniz hangisi diye. Hadi başlayalım arkadaşlarım. Bence öncelikle lip balmlardan başlayacağım. Hem de sıfır olanlardan. Şöyle göz farlarını kenara alıyorum. Açılmamış paketteki lip balmlarımı açıyorum. Ve artık kozmetik malzemeleriyle slime süslemeye başlıyorum. Açamıyorum. Makas lazımmış. Konuşmayacağım arkadaşlarım. Konuş Gül abla, biz sıkılıyoruz diyorsunuz ama birçok arkadaşım da konuşmamamı tercih ediyor. İşte böyle bazen o arkadaşlarımı da ödüllendirmek için az konuşacağım. Videolar hazırlamaya devam ediyorum. Böylece atalım. Arkadaşlarım sihirli ruj diyordu. Hemen şunların sihrini çözelim arkadaşlarım. Oo, bir güvenlik bandıyla daha karşılaşmıştım. Emniyet poşetini açmakta oldukça zorlanıyordum. Oysa ki şurada lol bebekler misali bir e, fermuar varmış ama cırtlamıyordu. Hadi gelin bakalım sihir neymiş? Bekleyemedim diğerlerini açmayı. Şunu hemen bir deneyelim. Hadi sihirini göster. Acaba hani bir zamanlar denemiştik ya arkadaşlarım. Sihir. Hani soğukta başka renk oluyor, sıcakta başka renk mi oluyormuş acaba? Ne dersiniz? Neyse, hepsini kullanmayacağımız için. Şunu da açalım. Of, bir de bunların güvenlikleriyle uğraşacağız.
Renkler bu arada muhteşem. Evet, harika bir slime olacak. Diğer renklerimizi de açalım. Sihrin ne olduğunu henüz keşfedemedik. Bari lip balmların hepsini harcamayayım. Toplu bir renklendirme olacağı için şu an için anlamamız mümkün değil. Bu da mor renkliymiş. Arkadaki rujların birçoğunu tanıyoruz. Yaklaşık bir ay önce yine buna benzer bir video hazırlamıştım sizler için. Çok beğenmiştiniz. Tekrarını istemiştiniz. E Gül ablam sizi kırar mı? Kırmaz. Böyle işte lip balmları kırar. Sizi asla kırmaz. Hay Allah. Yine güvenlik bandına rastladık. Bu da mavi renkli bir lip balmmış. Bu da sihirliymiş. Bakalım sırada hangi renk var? Pembe mi yoksa? Evet, bu da pembeymiş. Harika görünüyorlar. Hemen küçük resmimize çekmiş olalım. Bu görüntüyü kaçırmak istemiyorum. Evet, sırasıyla başlıyorum artık. İlk olarak sarı bir lip balm çıktı karşımıza.
Evet arkadaşlarım, rujlarımı bitirdim. Şimdi sırada diğer yarışmacılarım var. Evet, farları da deneyelim. Görelim. Bu farları hatırlıyorsunuz arkadaşlarım. Bebeklerime makyaj mı yapmadım? Saçlarımı boyamadım. Yine bu şekilde slime'larımı katmadım. Yani bakın zaten üzerinde kirlenmiş, çok özür dilerim görüntü için. İki yıldır sık sık videolarında rastladığınız benim emektar far paletim herhalde bugün artık bitecek. Bugün onun son görüşümüz olabilir arkadaşlar. Başlayalım.
Evet, galiba kararlıyım arkadaşlarım. Ben de emin değildim kendimden. Acaba hepsini dökebilir miyim, hepsine kıyabilir miyim diye. Evet, artık bu far, evet artık bu far paletinden kurtuluyoruz. Bayağı da eskimişti zaten. Gördüğünüz rujlar, lip balmlar çok iddialıydı. Onlara rakip olarak sadece iki renk kullanamazdım. O zaman ne yapacağım arkadaşlarım? Çok özür dilerim ama şu iki far paletini bırakacağım. Elimdeki far paletinin haricinde getirmiş olduğum işte bu farları kullanmayacağım. Onları ilerleyen videolarda değerlendirelim. Ve sizler de bu arada önerilerinizi yazın. Ne yapalım o farlarla diye. İşte bitti. Oh be, rahatladım arkadaşlar. Artık bu far paletini görmeyeceksiniz. Eğer görmek isterseniz de içine yeni işte lip balmlar mı yapsam, yoksa başka ne olarak kullanabilirim? Çöpe mi atayım ya da bunu farklı bir şekilde kendi yap videolarına değerlendireyim mi? Bunu tamamen size bıraktım arkadaşlarım. Size diyeceksiniz ki oh Gül abla işin kolayını bulmuş. Her şeyi bize soruyor. Ama size danışmadan hiçbir şey yapamam ki arkadaşlarım. Evet, challenge'ımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şimdi hazırlamış olduğumuz slime'ın içine kattığımız makyaj malzemelerini yoğuracağım. Bence challenge'ımızın slime boyamanın en keyifli kısmı da işte bu. Hazır mıyız arkadaşlarım? Şu farlar pek bir yaramaz gibi duruyorlar. Önce orayı mı halledelim arkadaşlarım? Çünkü rujlar e, gayet sakin sakin oldukları yerde duruyorlar. Ama farın toz oluşu beni biraz tedirgin etti. Wow, farın ne kadar güzel bir kıvam varmış arkadaşlarım. Rujumsu, böyle kremimsi. Harika. O güzelim renkler gitti. Kopkoyu bir görüntü geldi. Demek ki koyu renkler daha da çoğunluktaymış. Şöyle ayıralım.
Kömür gibi, toprak gibi görünüyor arkadaşlarım. Oldukça zorlanıyorum karıştırmakta. Çünkü far tozları slime'a yapışmamak için bir direnç gösteriyor. Hay Allah arkadaşlarım, iyi ki diğer farlarımı da kullanmamışım. Ne kadar koyu renkler baskın çıktı böyle. Nerede benim rengarenk far paletimdeki renkler? Oo, çok çirkin oldu arkadaşlarım. Tabii ki sizin fikirleriniz daha önemli. Belki enteresan bulmuş olabilirsiniz. Bütün farları şöyle slime'ımıza iyice yedirelim. Evet arkadaşlarım, videonun başında denemek için sürmüş olduğum sihirli rujun haline bakın. Gitgide koyulaşıyor. Aslında biliyorsunuz o bir ruj değildi. Lip balm'dı. Gerçekten de sihirliymiş. Ruj gibi oldu. Makyaj malzemelerini kullanmayı çok sevmem arkadaşlarım ama oldukça meraklıyımdır. Kullanmasam dahi e, her yeni çıkan üründen haberdarım ve e, almaya çalışıyorum. Aldıklarımı da biliyorsunuz M A C ruju bile ben slime yapımında kullanmıştım. Kerimcan'ın rujunu, Danla'nın rujunu, bunlarla hep slime'lar yapmıştık arkadaşlarım. Kanalımı yakından takip eden arkadaşlarım zaten ben söylemeden akıllarına gelmiştir böyle bir video hazırladığımda. Zaten sık sık yaptığımız bir çalışmaydı ama bu sefer bir sürü makyaj malzemesinin bir arada olduğu ve şeffaf slime süslediğimiz bir video oldu. Renk çok kötü arkadaşlarım. Şöyle bir dursun. Hadi gelin diğer tarafa geçelim. Bakalım rujlar ne yapacak bu tarafta? Nasıl bir renk ortaya çıkacak? Mentol kokuları gelmeye başladı. Renk zaten diğerinden çok daha güzel, daha farklı, daha renkli, en azından bakılabiliyor. Arkadaşlarım bu da nedir böyle? Sanki bir yosun değil mi? Kirli bir deniz, kirli bir su gibi, bir bataklık gibi görünüyor. Ne dersiniz arkadaşlarım? Kömür gibi görünüyor. Yani her şeye benzettim. Bu slime'ların ikisinin de koleksiyonluk bir değeri yok arkadaşlarım. Ne dersiniz? Yoksa videonun sonunda ikisini de birlikte karıştırayım mı? Bir çorba yapayım mı? Ne dersiniz? Yoksa biraz sabredip kıvamlarının güzelleşmesini bekleyeyim. Hani birazcık daha cıvıklaşsınlar. Hani belki bir sıcak su banyosu yaptırırım. Çünkü sizler de anlamışsınızdır. Slime'ların birazcık katı olmuş arkadaşlarım.
Evet, yumuşuyor. Ruj işe yaradı sanki arkadaşlarım. Kopmuyor. Wow. Oldukça esnek, harika bir slime oldu. Tek yapmam gereken sabırlı bir şekilde slime içinde kalmış olan bütün ruj partiküllerini sabırla ve güçle iyice yoğurmak, ezmek, slime'ı pürüzsüz bir hale getirmek. Çok değişik bir yapısı oldu arkadaşlarım. Harika, muşamba gibi oldu. Olabildiğince parlak, pearl bir slime ve gerçekten kıvam diğerinden çok çok daha güzel, daha esnek. Yani haftalardır beklediğim, hayal ettiğim makyaj malzemeleriyle renklendireceğim slime böyle olmamalıydı arkadaşlarım. Ben şu anda sonuçtan çok da memnun değilim. Ama sizin fikirlerinizi duymak için çok sabırsızlanıyorum. Lütfen beni aşağıda yorumlarda yalnız bırakmayın canlarım. Güzel bir tatil geçirin istiyorum. Okullar açıldı, iki hafta oldu ve bu bizim ikinci tatilimiz. Öyle mi? Doğru değil mi arkadaşlarım? Bu aralar pek bir zaman kavramım kalmadı. Sizin gibi okul yoğunluğu bizde de başladı arkadaşlarım. O yüzden pek bir kafam karıştı yani. Daha doğrusu yazdan çıkmaya, sonbahara ve kışa hazırlanmaya başlayamadım. Gözüm gönlüm hala güneş görmek istiyor ama artık bitti. Kış geldi. Kışın daha çok birlikte olacağım için seviniyorum aslında arkadaşlarım. Hafta içi tamam ders yapıyorsunuz. Çok fazla videolarımı izleyemiyorsunuz. Evet, sizler için video hazırlamaya devam ediyorum. Her gün kanalımda ikişer üçer tane video bulabilirsiniz arkadaşlarım ama tabii ki sizler de haklısınız. Zaten bizim bir kuralımız vardı. Önce okul, dersler, sonra aile ve en sonunda tabii ki vaktiniz kalırsa Bidünya Oyuncak kanalından Gül ablanız sizi burada her zaman bekliyor olacak arkadaşlarım. Hadi şimdi vedamızı edelim. Slime gerçekten çok güzel oldu ama ben artık videoyu bitirmek durumundayım. İlerleyen videolar evet arkadaşlarım atmayacağım. Bir slime çorbası da yapmayacağım. İkisini birbirine karıştırmayacağım. Çünkü bu slime bana gelecek vaat ediyor. İlerleyen günlerde bu slime'dan sizler için eminim e, slime press olmasa da böyle balon şişirme gibi atraksiyonlu videolarda yeniden sizlere göstermiş olacağım. Çünkü gerçekten renk güzel. Dokusu çok güzel. Ve şu esnekliğine bayıldım. Evet, böyle bir slime işte. Evet, gerçekten o kadar keyifli ki konuşmayı bile unutuyorum. Oynamaya dalıyorum arkadaşlarım. Hadi sizler beni uyarın. Gül abla artık vedamızı edelim. Başka videolara geçelim deyin. Hadi bakalım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlarım. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın. Ayrıca sizi sevdiğimi hiç unutmayın. Hoşçakalın. Güzel bir hafta sonu tatili geçirin. Tekrar hoşçakalın. Slime'larımı beğendiniz mi beğenmediniz mi onu da işte şuradaki i butona tıklayarak oylarınızı kullanın. Ve aşağıda yorumlarınızı yapın arkadaşlarım. Tekrar hoşçakalın. Bu sefer kesin gidiyorum. Hadi kurtuldunuz benden. Arkadaşlar geri geldim.
Ellerimi yıkadım ancak bu kadar çıktı arkadaşlarım. Ve sizinle tekrar bir şey paylaşmak için geri geldim arkadaşlarım. Evet bakın slime'ım biraz katı. Bayağı bir zorlanıyorum, böyle çok çok çıtır çıtır sesler çıkartamıyorum. O yüzden ortalığı toparlarken bakın aklıma ne geldi. Ellerimi bu arada yıkadım ancak bu kadar temizleyebildim. Ne kadar etkilemiş bu makyaj malzemeleri. Sanırım bu yüzden çok da fazla kullanmamalıyız arkadaşlarım. Çıkan ses yine de fena sayılmaz. Ama bakın ne yapacağım. Biraz yumuşamaları için üzerine su dökeceğim. Kabın üzerinde bu şekilde streçleyeceğim. Ve beklemeye bu şekilde devam edeceğiz. Evet, yeni bir test yapıyoruz. Artık bunu bana yorumlarda hatırlatın. Rujla renklendirdiğimiz slime'ların üzerine su eklemiştik. Acaba ne oldu Gül abla, testin sonucunu merak ediyoruz diye sorarsınız, tamam mı arkadaşlarım? Hani Gül ablanız unutursa bana hatırlatın, olur mu canlarım? Hepinizi tekrar çok seviyorum deyip tekrar hoşçakalın diyorum.